Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Genie'lerimizi oluşturmuştuk, tanımlamıştık. Bu videomuzda ise pop-up sayfamızı oluşturacağız. Bu pop-up sayfa nasıl bir şey? Hemen onu açalım. Şöyle bir sayfa arkadaşlar. On buton, yani mesela cooling vanası için yapılmış. Cooling vanasında mesela on butona bastığımızda vanamız açılacak. Off butona bastığımızda ise vanamız kapanacak. Çarpı butonuna bastığımızda ise sayfamız, yani şu sayfamız kapanmış olacak arkadaşlar. Ve ayrıyeten vananın içinden geçen mesela süt için sıcaklık değerini pop-up sayfamızdan da görebiliyoruz. Şimdi gelin beraber bunu oluşturalım. File'den new diyoruz arkadaşlar. Page seçiyoruz. Buradan standarttan en üstte blank var. Boş bir sayfa. OK diyoruz. Boş sayfamız gelmiş oldu. Şimdi nelerimiz vardı? Butonlarımız var, ledlerimiz var ve wiped'imiz var. Şimdi bunları oluşturalım. Paletimizden butonu seçiyorum. Şu şekilde bu butonum on butonu, bir uygula deyip şey görelim. Böyle biraz yazıyı değiştirelim. Aynen böyle güzel oldu. Şimdi input'a geliyorum. Action'ımız down olacak. Şimdi down komutu arkadaşlar, soru işareti 1, soru işareti yazıyorum. Bu ne anlama geliyor? Yani bir nolu değişken anlamına geliyor. Biz cooling vanası için yapıyorduk. Yani birden farklı değişkenlerimiz var için. Onlar için de yapabilirdik. Ama bizim şimdi bir tane de, yani ilk değişkenimiz, şöyle söyleyeyim. Cooling vanamız için yapıyoruz. İşte bunu hot water vanası için yapabilirdik. Feed pompası için yapabilirdik. Farklı farklı değişkenler için yapabilirdik. Şimdi buraya eşittir 1 yazıyoruz. Yani bu ne anlama gelmiş olurdu artık? Birinci değişkenime bir ata anlamına geldi. On butonuna bastığımda. Uygula deyip tamam diyorum. Bir de off butonunu oluşturalım. Bu sefer buraya eşittir 0 yazıyorum. Off butonuna bastığımda birinci değişkenime benim 0 atayacak. Şunu hemen ismini de off yapalım. Uygula deyip tamam diyelim. Bunları şöyle bir aynı hizaya alsın. Tamam. Bir de neyimiz vardı şimdi? Aşağıda çarpı butonumuz vardı. Hemen onu da şu şekilde yapalım. Bu sefer type'den sembol seçiyoruz arkadaşlar. Burada Misc 2 var. Ona gelip çarpı sembolünü seçiyoruz. OK diyoruz. <clears throat> Bu yine input'tan down olacak. Bu sefer bir insert function tanımlayacağız buraya. Burada arkadaşlar min free var. Bunu seçiyoruz. OK dediğimizde. Şimdi bu fonksiyon ne anlama geliyor? O çarpı sembolünün olduğu butona bastığımda benim pop-up sayfamı kapatmış olacak. Uygula deyip tamam diyelim. Şunları yine bir aynı hizaya alalım.
Bir dakika. Niye böyle yaptı? Heh. Bu şekilde iyi. Şimdi de nelerimiz vardı? LED'lerimiz vardı. LED'lerimizi hemen oluşturalım. Sembol setten buraya gelip LED'imizi koyuyoruz. Şimdi off durumu için light, run, medium var. Ben bunu kullanmak istiyorum. <clears throat> Buradan off durumu için gray olacak. On durumu için yine aynı yerden green'i seçiyorum. OK diyorum. Bu ne zaman on olacak? Yani ne zaman bu ledler çalışmış olacak? Soru işareti 1, soru işareti eşittir 1. Yani birinci değişkenin 1 olduğunda LED'im yeşil yanacak, 0 olduğunda gri yanacak. Uygula deyip tamam diyorum. Böyle çekeyim. Bir de off butonumuz için aynı şekilde bir şeyimiz vardı, LED'imiz vardı. Yine light, round, medium'dan gray seçeceğim. On durumu için ise bunu kırmızı seçeceğim. OK diyorum. Bu sefer %1 soru işareti 1, soru işareti eşittir 0 yazıyorum. 0 durumunda kırmızı yanacak. 1 durumunda bir değişkenimiz 1 durumunda gri yanmış olacak ledimiz. Uygula deyip tamam diyelim. Şimdi şöyle çekelim. Şöyle aynı hizaya gelmiş oldu. Şimdi bir de neyimiz vardı? Sıcaklık değerimizi gösteren bir pedimiz vardı. Hemen onu da oluşturalım. Paletimizden seçiyoruz. Şöyle şuraya koyalım. Formatımız 4 dijitlikti. Şimdi buraya arkadaşlar, bu bizim artık bir ikinci değişkenimiz. Birinci değişkenimiz butonlarımızdı. İkinci değişkenimiz ise sıcaklık değerimiz olan değişkenimiz. Onu da soru işareti 2 soru işareti şeklinde yazıp uygula deyip tamam diyoruz. Resme geri geldim. Burada gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde alınmış bir 3D FX katılmış. Biz de öyle yapalım. Rectangle'ımı seçtim. Şöyle. Kenardaki çizgileri kaldıracağım. İçini gri renkli resimde gri olarak dolduracağım. Bir uygula diyelim. Yazılarımız arkada kaldı. Send to back yapalım. Bir de ne yapalım? 3D FX katalım. Görüntü olarak daha güzel olsun. Layout seçeceğim ben. Derinliği 1 yap 2 yapalım. Nasıl olacak? Biraz daha. Böyle güzel oldu. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu pop-up sayfamızı oluşturduk ama bu şekilde kaydedersek açtığımızda bize komple bu sayfayı açacak. Ama biz sadece burayı görmek istiyoruz. Bunun için ise arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız.
Şöyle en köşeye getiriyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde aşağı sağ altta 141'e 195 diyor. Şimdi sağ tıklayıp Page Properties'ten Appearance'a geliyoruz. Neydi? 149'a 197. 149'a 197. Bir uygula diyelim. Uygula dediğimizde kenarda böyle bir ince çizgiler çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde kaydedersek ise arkadaşlar şu ince çizgilerden itibaren alıyor sayfayı. Şimdi bunun için şurayı küçültelim biraz. Uygula diyelim. Biraz daha. Burası artık biraz daha deneme yanılma yöntemiyle arkadaşlar. Çok height'ı da bir düşürelim. Evet, bu şekilde iyi. Tamam diyelim. Pop-up sayfamızı kaydedelim. Şimdi pop-up sayfamın ismini ben valve vereceğim ama başına ünlem işareti koyacağım. Şimdi ünlem işareti ne anlama geliyor arkadaşlar? Ünlem işareti görünmesini istemediğim sayfalarımın başına ünlem işareti koyuyorum. Mesela şimdi burada benim oluşturmuş olduğum sayfalarım neydi? Past ve test OK diye sayfalarım vardı. Ama ünlem işareti valve yazdığımda ben burada şimdi sayfamı göremeyeceğim. Onu birazdan bakalım beraber. Uygulamalı daha güzel olur. OK diyelim. Şimdi file'dan open dediğimizde buradaki sayfalarımız geliyordu. Ama bu sefer artık valve sayfamızın önünde ünlem olduğu için o gelmiyor. Şimdi past sayfamıza gelelim. OK diyelim. Şimdi biz ne için yapmıştık? Cooling vanamız için yapmıştık. Cooling vanamıza tıklıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde aç kapa ve toggle olarak bir şey geldi. Keywords komut tanımlamıştık hatırlarsanız. Fareyle vanamızın üstüne geldiğimizde F5'e bastığımızda vanamız açılıp kapanıyordu. Biz bu sefer touch yapacağız. Action'ımız down. Şimdi down komutu arkadaşlar buraya insert function'dan as win var. Bir onu bulalım. Şurada. OK diyelim. Arkadaşlar bu as win yani ne anlama geliyor bu fonksiyon, ne iş yapıyor? Vanamızla oluşturmuş olduğumuz pop-up sayfamızı ilişkilendireceğiz. Şimdi burada ne diyor? As page diyor. Bana sayfanın ismini soruyor. As var başında. Hatırlarsanız bunu yazarken buraya tırnak işareti kullanıyorduk. Sayfamızın ismi neydi bizim? Ünlem valve, tırnağımızı kapattık. XY var. Burada arkadaşlar yani sayfayı diyor nerede görmek istiyorsun sen? Mesela burada görelim. Burası bizim için iyi bence. Sağ altta ne var? 174'e 440 yazıyor.
174'e 440. Yani bizim pop-up sayfamız burada açılacak. Şimdi mod diyor arkadaşlar. Buna help kısmından da bakabiliriz ama farklı farklı modlar var. Mesela ne modlarımız var? Birden fazla pop-up sayfası açılabiliyoruz. İşte pop-up boyutunu değiştirme ve değiştirebilme gibi modlarımız var. Şimdi ben buraya arkadaşlar 1 yazacağım. 1 ne anlama geliyor? Başka bir sayfaya geçerken, başka bir sayfa açarken pop-up sayfam kapanacak. Buna artı 8 yazacağım. 8 ise arkadaşlar pop-up boyutunu değiştiremiyoruz. Yani o anlama geliyor. Pop-up sayfamız nasıl bir boyut oluşturduysak o boyutta kalıyor. Artı 532 yazıyorum. Pardon, 512 yazıyorum. Bu ise arkadaşlar yani birden fazla pop-up sayfası açabilirim anlamına geliyor. Diğer kısma geldiğimizde şu şekilde bir bakalım. Yani 8 tane değişkenimiz olabilir bizim. Ama bizim 2 tane değişkenimiz vardı. Değişkenlerimizi yazalım. Birinci değişkenimiz neydi? Vanamızı kontrol edecektik. Onun için tırnak işareti içinde insert bank'ten val cool cm diye seçiyoruz. OK diyoruz. Şuradan tırnağı kapatalım. İkinci değişkenimiz sıcaklık değerini görecektik. Tırnak içerisinde Cool PV seçtik. Tırnağımızı kapattık. Uygula deyip tamam diyelim. Şimdi ne yaptık? Vanamızda pop-up sayfamızı ilişkilendirdik. Bir daha bir bakmak istiyorum. Şurada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Access'te burada yetkilendirme yapabiliyorduk. Ayrıca de tooltip var. Bu yani bir isim, yani nasıl söyleyeyim? Mesela fareyle üstüne geldiğimizde atıyorum soğutma vanası yazacak. O vana için. Şuraya bir soğutma vanası yazıyorum. Bunu çalıştırdığımızda daha güzel göreceğiz. Uygula deyip tamam dedim. Şimdi bir run edelim. Şimdi tooltip'e soğutma vanası yazmıştık ya arkadaşlar. Şimdi vanamızın üstüne geldiğimizde gördüğünüz gibi soğutma vanası yazısını görüyoruz. Ama atıyorum mesela şuradaki hot water vanamıza geldiğimizde good yazıyor ve tarih saat yazıyor. Yani bunu diğerleri için de hepsinin içinde yapabilirdik. Şimdi vanamıza tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada açılmasını istemiştik. Pop-up sayfamız açıldı. On butonuna bastığımızda vanamız açılıyor. LED'imiz yeşil yanıyor. Off butonuna bastığımızda LED'imiz kırmızı, vanamız kapanmış oluyor ve ayrıyeten içindeki geçen sıcaklık değerini görebiliyoruz şurada 45 olarak. Mesela burayı 76 yapalım. Enter dediğimizde sıcaklık değerimizi buradan da takip edebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar pop-up sayfamızı oluşturmuş olduk.
Şimdi ise arkadaşlar size dosya oluşturmayı göstermek istiyorum. Şimdi dosyayı neden oluşturacağız? Atıyorum mesela cooling vanamız için. Yani ben bu vanayı hangi saatte, hangi tarihte açtım veya kapattım, bunun bilgisini bir dosya halinde yani text veya Excel formatında almak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun için Explorer sayfamıza geliyoruz. Burada projemizin altında sistem var. Sistemden devices seçeceğiz. Yani bir şey eklememiz lazım. Bir device, yani cihaz eklememiz gerekiyor. Şimdi device'ı seçtikten sonra name diyor. Bana ismini soruyor. Ben bunun ismini mesela ne koyalım? Command log olsun. Command log yani ne demek? Komut girişi anlamında. Bunu koydum. Format diyor. Yani format derken hangi yapılar olacak? Hangi yapıda olacak? Biz ne dedik? Vanamızı açıp kapattığımızda ne zaman açıp ve kapattığımızı bize tarih ve saat olarak versin. Ayrıca bir de yanında mesaj versin. Atıyorum soğutma vanası açıldı. Soğutma vanası kapandı şeklinde. Buraya öncelikle tarih için süslü parantez içinde date yazıyorum. Virgül 10 diyorum. Yani bana tarih için 10 dijitlik bir yer ayır diyorum. Parantezimi kapattım. Şunu bir CTRL C, CTRL V yapalım. Şuraya araya bir boşluk koyuyoruz. Şimdi saati de versin dedik. Buraya time yazıyorum. Virgül 5 yapacağım. 5 digitlik bir yer ayırsın zaman için. Bir de ne dedik? Bize mesaj versin dedik. Açıldı kapandı şeklinde. Bunu da msg log olarak yazıyoruz. Bunun için de virgül 32 yapacağım. 32 digitlik bir yer ayırsın. Header diyor. Başlık, buraya şimdi geçiyorum. File name diyor. Yani sen dosyayı nereye kaydedeceksin? Nasıl kaydedeceksin anlamında. Şimdi buraya arkadaşlar köşeli parantezde data yazıyoruz. Bu datayı birazdan göstereceğim. 2 nokta ters slash yapıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Sonra isim yazacağız dosyamızın. Com alt çizgi log nokta text. Yani dosyamız text formatında olsun anlamında. Type diyor. Tipini ASCII diye seçiyorum arkadaşlar. No files diyor. Yani kaç tane dosya oluşturmak istiyorsun? Bir dosya mı oluşturmak istiyorsun? 2 mi? 3 mü? 5 mi? 10 mu şeklinde. Ben bir dosya oluşturmasını istiyorum. -1 yazıyorum. Eğer buraya işte atıyorum 8-9 dosya bir oluşturmak istiyorsak, mesela 9 dosya oluşturmak istiyorsak 9 yazdığımızda time'ını ve periyodunu girmemiz lazım. Hangi zaman aralıklarında, hangi günlerde dosya oluşturmak istediğimizi belirtmemiz lazım. Bunu yaptık. Buralara geçiyorum şimdilik. Add diyelim. Kaydedelim. Bir compile edelim bakalım bir hatamız var mı?
Evet, hatamız yok. Şimdi datayı söyleyeceğim demiştim. Şimdi Tools'ta Computer Setup Editor var. Buraya geldiğimizde arkadaşlar sol tarafta CT Edit'e tıklıyoruz. Şimdi burada bizim dosyamızı nereye kaydedecekmiş? Bir ona bakalım. Gördüğünüz gibi C'de program data'nın altına Citect'te Citect SCADA 7.20'nin altına dataya kaydedecek. Dosyamızı nereye kaydedeceğini de öğrenmiş olduk. Şimdi bunu bir kapatalım. Sayfamıza yine gelelim. Biz ne için yapmıştık? Building vanamız için yapmıştık. Buna bir çift tıklayalım arkadaşlar. Şimdi Access'te Log Device var. Şimdi buraya tıkladığımızda tanımlamış olduğumuz device'ımız geldi. Command Log diye. Bunu seçiyorum. Uygula diyelim. Daha sonra bir mesaj kısmı tanımlamıştık. Şimdi input'tan ne yapmıştık arkadaşlar? Keyboard, yani keyboard'la tanımlayabiliyorduk. Şu şekilde. Keyboard'la nasıl tanımlıyorduk? İşte açıp kapatabiliyorduk. Pardon. Vanamızın üstüne geldiğimizde F5'e basıp açıp tekrar kapatabiliyorduk. Daha sonra pop-up sayfamızda da aynı şekilde açıp kapatabiliyorduk. Şimdi buraya soğutma vanası açıldı yazıyorum. Aynı şekilde keyboard komutu da yazacağım. Log mesaj'a. Soğutma vanası açıldı. Bakalım başka herhangi bir yapmamız gereken bir şey var mıydı? Şöyle bir bakıyorum. Device'ımızı seçtik. Tamam. Uygula deyip tamam diyelim. Şimdi bir programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi fareyle vanamın üstüne geldiğimde F5'e bastığımda vanam açılıp kapanıyordu. Tekrar başlıyorum. Kapandı. Şu an saat 14:17. Üstüne çift tıklayayım. Pop-up sayfam açıldı. Tekrar on off yaparak açıp kapatabiliyoruz. Şimdi dosyamıza bakalım. Nasıl bir şey çıktı? Neredeydi? Bilgisayarda C'nin altında program data'da Citect vardı. Citect'te Citect SCADA 7.20'ye kaydetmişti. Onun altında da data'da gelmesi lazımdı. Şunu bir yenileyelim. Tekrar F5 yapıyorum. F5 yapıyorum ama şu an hala bir dosyam gelmedi. Olmadı, burayı bir kapatalım. Tekrar bir run yapalım arkadaşlar. Biraz önce run'da bir sıkıntı oldu galiba. Tekrar bir run diyeyim.
Şimdi F5'te soğutma vanamı açıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir açıp kapatıyorum. Sonra üstüne çift tıklayayım. Bir de pop-up sayfamdan soğutma vanamı açıp kapatayım. On butonuna basıyorum. Off'a basıp geri kapatıyorum. On'la açıp tekrar geri kapatabiliyorum. Şimdi pop-up sayfamızı kapatalım buradan. Nereye kaydedecekti? C'de Sistem C'de program data'da arkadaşlar. Citect'in altında Citect SCADA 7.20 altında dataya kaydedecekti. Gördüğünüz gibi comlog diye dosyamız geldi. Gördüğünüz gibi buraya tıkladığımızda işte mesela ne yapmışız? 14.20'de soğutma vanası açıldı şeklinde bu şekilde bize mesajlar veriyor. Tarih ve saat olarak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da pop-up sayfasını oluşturmayı öğrendik ve bir dosya eklemeyi öğrendik. Yani device eklemeyi öğrendik. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.